Türkiye, Rusya-Ukrayna savaşında yine nükleer kriz için devreye girdi. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Başkanı Grossi ve Rusya Nükleer Enerji Kurumu Başkanı Lihaçev İstanbul'da buluştu. Görüşmede Zaporijya Nükleer Santrali çevresinde güvenlik bölge oluşturulması üzerine yoğunlaşıldı.
Yeni bir Çernobil faciası yaşanır mı? Rusya-Ukrayna savaşında bütün dünyanın aklındaki sorulardan biri bu. Çünkü Ukrayna'daki Zaporijya nükleer santrali etrafındaki çatışmalar, yakın noktalara düşen füzeler endişe yaratıyor. Savaşta iki ülke arasında denge politikası yürüten Türkiye, tahıl koridoru çözümünden sonra tekrar devrede. Bu sefer amaç nükleer tansiyonun düşürülmesi. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Genel Direktörü Rafael Grossi ve Rusya Nükleer Enerji Kurumu Rosatom Başkanı Alexey Lihaçev, 23 Kasım günü İstanbul'da görüştü. Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu sosyal medya hesabından görüşmeye dair ayrıntıları paylaştı. Açıklamada, Zaporijya Nükleer Santrali'nin nasıl işletileceği ve nükleer santral çevresinde savaştan etkilenmeyecek güvenli bölge oluşturulması konuları etrafında yoğunlaşıldı. Zaporijya Nükleer Santrali'nin güvenliğinin sağlanması için tüm ilgili taraflarla temaslar devam edecek denildi. Zaporijya Nükleer Santrali Avrupa'nın en büyüğü. Santralin bulunduğu Zaporijya bölgesinin önemli bölümü Rus işgali altında. 1 Eylül'de Grossi başkanlığında santrale gönderilen denetçiler, yayınlanan güvenlik raporunda Zaporijya Nükleer Santrali'nin savaşın dışında tutulması gerektiğini belirtmişti.